Bakın bu izlediğiniz bir annenin aynı zamanda sevinç gözyaşları. Şimdi bir başka annenin hem büyük bir acısını hem de aynı zamanda bir yardım çığlığını getireceğiz ekranlarınıza. Depremde Hatay Antakya'daki evleri yıkılan Çiğdem Güler'den bahsediyorum. Eşi Mehmet Güler, on dört yaşındaki oğulları Mustafa ve on altı yaşındaki Ahmet Yasin'le enkaz altında kaldı. Çiğdem Güler depremin kırkıncı saatinde enkaz altından yaralı olarak kurtarılırken eşiyle iki oğluysa hayatını kaybetti. yirmi bir yaşındaki kızı Nevin Güler ise depremden bir hafta önce Antakya Devlet Hastanesi Psikiyatri Kliniğine yatırılmıştı. İşte ailenin o hastanedeki kayıp kızı ortada yok. Hayatta kimsesi kalmayan kadın şimdi kızının bulunmasını istiyor.
Çocuklarım gitti. Eşim yok. Yan yanaydık. Yanımda öldüler. Tek isteğim şimdi kızım bulunsun, sağ salim istiyorum. Eğer bir yerde yaşıyorsa bulunsun, ne olur yardım edin. Tek ümidim o.
Beş kişilik Güler ailesinden geriye sadece o kaldı. Eşi ve iki evladı enkaz altında gözlerinin önünde can verdi. Acılı annenin şimdiki isteği hayattaki tek varlığı olan kayıp kızını bulmak.
Kızım o an hastanedeydi. Evde değildi. Bulamıyoruz, kayıp yani. Başka yere mi götürüldü? İsimsiz mi? Kayıtsız muhtemelen, yoksa çıkardı. Onun bulunmasını istiyorum sadece.
otuz yedi yaşındaki Çiğdem Güler, eşi Mehmet Güler ve oğulları on altı yaşındaki Ahmet Yasin ile on dört yaşındaki Mustafa, Antakya'da dört katlı bir binanın ikinci katında oturuyordu. Deprem felaketine uykuda yakalanan aile üyeleri dışarı çıkmak istedi. Ancak apartmanın merdivenleri çökünce hepsi enkazda kaldı.
Yani çok zor bir andı. Ben eşimi, iki oğlumu kaybettim. Kızımı da bulamıyoruz.
Ailenin tek kızı olan yirmi bir yaşındaki Nevin Güler ise hastanede tedavi gördüğü için o gece ailesinin yanında değildi.
Bir haftadır yatıyordu. Psikiyatri bölümünde yatıyordu. Yani öyle çok büyük bir şey yoktu. Hani akli dengesi yerinde, kendini ifade eder. Hatta beni bile bulabilir. T C'mi biliyor. T C'mden benim burada yattığımı bulurlar söylese.
Enkaz altında eşi ve iki çocuğunu kaybeden kadın göçük altından kırk saat sonra kurtarıldı. Ailesinden geriye bir tek depremden önce hastaneye yatan kızı kaldı ama ondan da bir haber alınamadı.
Hatırlıyorum, bilincimi kaybetmedim hiç. Beni kayınlarım ve arkadaşları gelip kurtardılar. Çok şükür. Yaklaşık kırk saat kaldım sanırım. Zordu. Artık nefes alamaz durumdaydım. Çok şükür çıktım ama yaralıyım yani. Kalbim daha çok acıyor. Ameliyat yerim sıkıntı değil. Kalkarım ayağa <laughs> ama çocuklarım gitti.
Eşim yok. Yan yanaydık. Yanımda öldüler.
Kızı Nevin Güler'in tedavi gördüğü hastanede yıkıldı ama annesi onun yaşadığını düşünüyor.
Nevin Güler Hatay Antakya eski devlet hastanesinde yatıyordu. Orada ölü olarak çıkmadı çok şükür sanırım. Sürekli çünkü bekleyenler vardı. Amcaları bırakmadı hiç orayı. Sürekli bekliyorlardı. Artık ya bir yere taşıdılar, götürdüler. Kayıt yapılmamıştır muhtemelen. İnşallah sağ salim bulunur.
Ailesindeki tüm erkekleri kaybeden kadının artık hayattan tek beklentisi kayıp kızının bulunması.